Şimdi parlamenter sistem mutlaka olmalı. Parlamenter sistem olmadığı zaman ne olduğunu gördük. Dün elime gelen ankette yüzde altmış yedi oranında yeniden parlamenter sisteme dönülsün deniyor. Çünkü bir insanın gücü, kudreti hiçbir şey yetmez. Tek başına e, idare etmeyi, bütün bilgilerin kendisine toplanmasını, adeta kompütür olsa patlar, bilgisayar olsa dayanamaz. Bunu ben e, hükümet yönetimine göre çok daha küçük boyutlu olan Ankara Büyükşehir'de bile görüyorum. Birçok işimiz aksıyor. Personel yapsın diye kendisine bırakırsa, hata yaparsa o hata size mal oluyor gibi. Hükümetler şeffaf olacak, bütün yöneticiler şeffaf olacak, katılımcı olacak ve hesap verebilir olacak. Ya hiç kimse yargılanmaz değil. Bunu bağıra bağıra söylüyoruz. Bizler de dahil hiç kimse yargılanmaz değiliz. Yargılanmak isteriz. Çıksın ortaya, aklanalım. Varsa bir suçumuz, hiçbir şeyden korkmuyoruz. Hesabımızı veriyoruz. Böyle bakıyoruz. Onun için TÜSİAD da yargılanmaz değil, eleştirilmez değil. Ama TÜSİAD bir açıklamayı yapıyor. Yarım saat sonra savcılık işleme başlıyor. Bu da yandaş medyadan duyuruluyorsa bu herkese anlamı şudur. Konuşmayın arkadaşlar. Hiç kimse konuşmasın. Peki hiç kimse konuşmazsa biz doğruyu nerede bulacağız? Nereden bileceğiz hiç kimse konuşmazsa? Onlar konuşacak. Siz daha ağır cevap verebilirsiniz. Ancak böyle yargıyla insanları susturmak, son günlerdeki yaratılan iklim gerçekten artık Türkiye'ye hiçbir şekilde yatırım yapılamaz endişesini getiriyor.